Astrolog Filiz Sönmez, Türkiye'nin en iyilerinden çok selam olsun, sevgiler olsun. Bu deprem konusunda kendisini inşallah en yakın zamanda ağırlamak isteriz yayında. Filiz Sönmez, selam sevgiler. Şimdi kendisiyle konuştuk da böyle bir daha şu astroloji haritasına Türkiye'nin özellikle deprem noktasında bakmakta fayda var. Filiz hocam da onu yapmayı planlıyorum yakın bir zamanda. Peki efendim, depremde evlerini kaybeden vatandaşlarımız için çözümler üretilmeye devam ediliyor. Çadırlar, konteynerler derken bir yanda da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bir destek, bir fikir, tren vagonlarında misafir edilebilir mi şeklinde oldu ve edilmeye de başlandı. Afetzedelerin tüm ihtiyaçları burada gideriliyor.
Burada para geçmiyor. Sadece kalben çalışan insanların yüreğiyle ödenen vefa borcudur.
Verilen hizmeti bu sözlerle özetledi. Yeme, içme, barınma ve sağlık ihtiyaçlarını gidermek için tren vagonları eve dönüştürüldü.
6 Şubat'tan bu yana ben de depremzede olmama rağmen bölge müdürlüğümün, başkanlığımın ve genel müdürlüğümün bütün vermiş olduğu görevleri 7/24 depremzede insanlarımızla beraber çalışmaktayız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın sunduğu destekle Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Osmaniye'de harekete geçti. Afetzedeler için yaşam alanı oluşturuldu. Tren vagonları vatandaşların kullanımına tahsis edildi.
Çocuklarımızın, yaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için kalben bu ihtiyaçları karşılamak için çalışıyoruz. Bekleme salonumuzda tamamen tüm ihtiyaçlar giderilmektedir. Günlükte 2500'e yakın yemek verilmekte.
Deprem bölgesinde enkaz çok ciddi bir sorun. Peki nasıl kaldırılıyor? Öyle taş toprak var, hadi toparlayalım taşıyalım değil. Titizlikle ve profesyonellikle yürütülmesi gereken bir süreç bu. Nasıl kaldırılıyor? Biliyorum merak ediyorsunuz. Mesela öncelik neye göre belirleniyor? Demirler, betonlar, eşyalar, değerli eşyalar özellikle. Bütün bunlar tasnif ediliyor mu? tv100 muhabiri Levent Albayrak ve kameraman Samet Yazıcı Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde çalışmaları yakından görüntüledi.
Yıkılan binalar enkazın kaldırılmasını, yıkılmayan hasarlı binalar yıkılmayı, yollarsa onarılmayı bekliyor. Depremlerin yerle bir ettiği Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor.
İş makineleri ise öncelikli olarak yıkılan binaların kapattığı sokaklara giriyor.
Nurdağı'nın ana caddesi ve ilçeye giren yol burası. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir iş makinesi çalışması yok. Aslında bunun sebebi çok teknik bir çalışma. Çünkü burada yolları kapatan, vatandaşlara zarar verebilecek herhangi bir enkaz yok. İş makineleri daha çok ilçenin içerilerinde, ara sokaklarda yıkılan binaların kapattığı sokakları trafiğe açmak için yoğun bir çalışma iç sokaklarda yapılıyor.
Ağır, orta veya hafif hasarlı, tehlike arz eden binaların hepsi yıkılacak. Ancak hepsini aynı anda kaldırmak mümkün değil. Bölgede etrafına tehlike saçmayan binalar en son yıkılacak.
Bu arkamdaki cadde trafiğe açık. Etrafındaki binalar yıkılsa bile herhangi bir insana, herhangi bir vatandaşa bir zarar vermeyeceği için şu anda buradaki binaların yıkımları, bu molozların kaldırımları ileri bir safhaya bırakılmış vaziyette.
Çadır kentler hasarlı binalardan uzakta. Tehlikeli binaların etrafındaki hareketlilik ise azaltıldı. Artçılarsa hala sürüyor. İlçede 4500'den fazla bina yıkıldı. Yeni yapılmış bu binaların pek çoğuysa ağır hasarlı. Sırasıyla onlar da yıkılacak.
İlçenin içerisindeki enkaz çalışmaları bittikten sonra iş makineleri buraya gelip buradaki binaları tek tek yıkacak ve şehir dışında belirlenen moloz dökme alanlarına götürüp oraya dökecek.